Selam dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle acayip bir challenge yapacağız. Bayağıdır video çekemiyorduk. O yüzden yani böyle güzel bir şey çekmek istedik. Herkes Harry Potter videoları falan istemiş. Biz de Fatih burada sorular soracak. Zor sorular var, kolay sorular var, orta zorlukta sorular var. Eğer bilemezsem soruyu wasabi acısı yiyeceğim. <laughs> Çok korkuyorum. İçinden acayip acılar çıkıyor. Şu an açıyorum. Bir de içeceğim burada. Ölmem inşallah. Kesin öleceğim. Fatih sor.
Soruyorum.
En baştan.
İlk filmden bir soruyla başlayalım. Felsefe taşı hangi renkti?
Sesi geliyor değil mi?
Geliyor.
Videonun? Felsefe taşı. Işıkları söyler misin?
Mavi, kırmızı, gri, mor, siyah, yeşil.
Kırmızı.
Evet, doğru.
Doğru mu?
İkinci soru. Lord Voldemort'un gücünü kendinde sandığı Mürver Asa gerçekte en son kime itaat ediyordu?
Harry Potter'da. Harry Potter'da.
Harry Potter. Doğru. Bekle, ben şıkları okuyayım, ondan sonra sor.
Ne?
Göz bebeğimiz Hermione Granger'ın en sevdiği ders hangisiydi? Şıkları okuyorum. Zehirler, şekil değiştirme, aritmetik, muggle araştırmaları.
Şimdi bir tane kitapta şöyle diyordu. Büyücülerin gözünden Muggle'lara bakmak çok garip bir duygu falan diyordu. O yüzden zehirleri sevmiyor diye biliyorum. Biçim değiştirme de olabilir. Ben Muggle araştırma diyorum.
Yanlış.
Neydi?
Şekil değiştirme olacaktı.
Allah kahretsin.
Hadi bir tane ye.
Arkadaşlar şimdi ölümüne. Büyük ihtimal öleceğim. Bismillahirrahmanirrahim.
Şansla gelecek ama onlar.
Acı değil mi? Tamam.
Geliyor, yavaş yavaş geliyor, dur.
Acı mı?
Oh, şanslıyım, acı çıkmadı, tamam.
Tamam.
Sor.
Okuyorum. Serinin dördüncü filmi Ateş Kadehi'nin sonunda kim ölmüştür?
Cedric Diggory.
Evet, doğru. Harry Potter çatal dil konuşma özelliğini kimden almıştır? Lily Potter, Albus Dumbledore, Voldemort, Rubeus Hagrid.
Bir daha söyler misin? Tom Riddle var mıydı?
Hayır.
Voldemort mu vardı?
Evet.
Fatih, soruyu tekrar okuyabilir misin?
Harry Potter çatal dil konuşma özelliğini kimden almıştır? Lily Potter, Albus Dumbledore, Voldemort, Rubeus Hagrid.
Voldemort.
Evet.
Voldemort.
Doğru.
Seride Albus Dumbledore'u canlandıran Richard Harris hangi filmin gösterime girmesine 2 hafta kala hayata veda etmiştir?
Üçüncü film herhalde.
Harry Potter ve Ateş Kadehi, Harry Potter ve...
Azkaban Tutsağı. Azkaban Tutsağı. Azkaban Tutsağı.
Hayır, Harry Potter ve Sırlar Odası.
Lan ikinci filmin Aa, nasıl lan?
Bir tane ye.
İkinci filmden sonra ölmüyor muydu adam?
Harry Potter ve Sırlar Odası diyor.
Tamam, öyle olsun.
Karakterlerden hangisi
Dur dur dur. Yiyorum.
Çıktı bence.
Oğlum çıkmıyor lan, ben bir daha yiyeceğim. Çok sevdim bunu. Bak. Bu da çıkmazsa çok şanslıyım.
Bu çıkacak. Çıkacak onda.
Bence de bundan çıkacak.
Yeşil çünkü.
Boğazım yanıyor. Ağzım. Oh, yeşil oldu mu?
Hayır.
Bak olmamış.
Ama yanıyor şu an, damağım yanıyor. Yanıyor. Çok pis yanıyor. Evet, sor. Yaktım.
Karakterlerden hangisi görünümünü değiştirebilir? Minerva McGonagall, Remus Lupin, Nymphadora Tonks.
Görünümü ha, Nymphadora Tonks.
Evet.
Doğru.
Hangisi sevimli dostumuz Hagrid'in hayvanlarından biri değildir?
Say.
Norberta, Aragog, Grave, Fluffy.
Bir şey grape mi demiştin, ne demiştin?
Haha, Grave.
O değildi diye hatırlıyorum.
Evet, o değil. Gryffindor ve Slytherin'i herkes bilir. Peki Ravenclaw'un sembolü nedir? Kaplan, kartal, porsuk, karga.
Ya kartal ya karga. Kartal.
Evet, kartal. Hangisi Voldemort'un hortkuluklarından biri değildir? Gryffindor'un kılıcı.
Gryffindor'un kılıcı.
Evet.
Ama biraz daha zorlayın lan beni. <laughs> Bunlar çok kolay.
Hangi karakter safkan büyücüdür? Hermione Granger, Severus Snape, Ron Weasley, Lord Voldemort.
Hermione Muggle şeyli. Sonra ne demiştin? Voldemort, Melez, Snape. Melez, Ron, Safkan.
Ron, Ron mu diyorsun?
Evet.
Evet. 422. Quidditch Dünya Kupası finali nasıl sonuçlanmıştır?
Aa dur. Bunu hatırlayabilirim.
Bekle, şıkları sayayım. 180'e 170, 160'a 150, 170'e 160, 150'ye 170.
180'e 170 diye hatırlıyorum kitapta. Doğru mu?
Yanlış.
Bekle.
Kaçmış?
Bitti şu an. Son soru gözükmüyor.
170.
Ha tamam, bekle bakıyorum.
Hadi.
170.
180'e 170'ti.
Aynen.
Şimdi
Hayır yanlış.
Hayır, yanlış bildin.
Ya
180'e 170 demedim mi?
170'e 160.
170'e 160 dedin.
Ben 180'e 170 dedim.
tamam, yanlış işte o.
Senin şıkkın yanlış. Doğru cevap 170'e 160.
Ha tamam.
170'e 80.
Yok.
160 aynen.
İki tane atayım mı lan? Sizler için. Hatta 3 lan. 3 lan. 3 tane.
Furkan, madem Harry Potter'ı bu kadar iyi biliyorsun, benim hala çözemediğim bir konuyu sana soracağım, tamam mı? Harry Potter nasıl hortkuluk oluyor lan?
Şimdi. Hani Voldemort ölüm büyüsü yapıyor ya. Bu arada hiçbir acı çıkmadı. <laughs> Harry Potter aman Voldemort ölüm büyüsü yapıyor ya. Orada Lily'nin sevgisi ona yani böyle kalkan gibi bir şey oluşturuyor. O da o ölüm büyüsü Voldemort'a sekiyor. Bir bakıma ruhu oradan çıkıyor ama ölmüyor. Gücünü kaybediyor. Oradaki ruhundan biri de kime şey yapıyor? Harry'e tutunuyor. O da öyle hortkuluk oluyor.
Peki peki o hortkuluk olmasa ona artı bir güç falan bir şey veriyor mu?
Bazı şeylerde ölmüyor. Mesela onu neler öldürebilir? Basilisk dişi öldürebilir. Mesela sonra bir tane ateş büyüsü vardı, o öldürebilir. Gibi gibi.
Peki hortkuluk olmasının yani şey Voldemort'a ne dezavantajı var?
Onu öldüremiyor. Yani öldürürse o da ölüyor.
Anladım. Tam gücünü kazanması için Harry'e ihtiyacı mı var yani?
Aynen öyle. Ama bilmediği için öldürüyor. Ama ölmüyor. Garip bir durum. Bence bugün de bu videomuzun sonuna gelmeliyiz artık yani. Çok uzun oldu.
Yani benim de canım cips çekti yani.
<laughs> Bugünlük videomuz bu kadardı. Eğer böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan 13 like atmanızı istiyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.